O zamanlar yedinci sınıftaydık. İşte yedinci sınıfın da dertlerini bilirsiniz. Herkes ayrı bir sinirdir. Ben, benim de sinirli olduğum anlar oldu. Neyse. Şimdi olayları en baştan anlatıyorum. Okulun ispiyoncusunu nasıl yakaladım? Ama sadece ben biliyorum bu ispiyoncunun kim olduğunu. Neyse. İşte bir gün bizim o zamanlar yedinci sınıf dedim işte. Her şey sakin sabah olsa da iki, ikinci teneffüste herkes yani böyle bir kavga çıktı. İki kişi birbirini yiyordu. Vallahi ağzını burnunu kırıyordu. Küfürler savuruyordu. Vallahi çok fena bir dövüştü. Neyse. Sonra zil çaldı, ayrılmışlardı. Bizim ispiyoncu, tabii ben o zaman ispiyoncu olduğunu bilmiyordum. O zaman işte ben o zaman hocayla konuşuyordu. Ben de dedim neyse şey olmaz herhalde dersle ilgili konuşuyordu. Çünkü o çocuk zekiydi işte tabii. Zeki olduğu için de ispiyoncu olduğunu düşünmedim. Hoca, hocayla birlikte şey olduğunu düşündüm. Neyse. Zil çaldı. İşte ben onlar e, sınıfa giderken yanlarından geçtim. Bir anda o kavga eden çocukların isimlerini söyledi hocaya. Neyse galiba bu çocuk ispiyoncu lan dedim şaşırarak. Neyse daha sonra e, neydi lan adı? E, neyse sonra sınıfa gittim. Daha sonra mesela o iki tane kavga eden çocuk disipline gitti. Hoca da hiçbir şey görmemişti. O çocuğun ispiyoncu olduğunu anlamıştım. Ama ben, ama bu bir ya anlamıştım. Bununla ilgili başka bir olay da daha olmuştu. O, o gün işte tahtaya bir şeyler yapmıştık. Tahtaya gizli klasör açmıştık. Vallahi siz hiç bilmezsiniz. Bizim sınıf var ya, çok havalıdır. Tahtaya klasör falan açar. Gizli klasör ama. Neyse. Şimdi hoca tahtadan bir şey açarken böyle yanlışlıkla klasörü bulmuş gibi dokundu en köşeye. Nasıl buldu dedik. Ben hemen herkes bir ispiyoncu var kesin dedi. Neyse işte herkes bir ispiyoncu var dedi. Kesin o çocuk yaptığını biliyordum ben çünkü. Çünkü ondan başka ispiyoncu olamazdı. Bizim sınıfta bir de kızlar ispiyoncudur ama onlar da bu kadar ispiyoncu olamaz dedim. O çocuğun, o çocuğun yaptığına emindim yani. Ya o derece emindim. Çünkü o çocuk ispiyoncu, o ispiyoncu olduğuna emindim işte.